Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Gazze Şeridi'ni yakıp yıkan savaşın mimarı Başbakan Binyamin Netanyahu'nun yapay zeka ile oluşturulan kızıl inekli fotoğrafı sosyal medyaya servis edildi. Mescid-i Aksa'yı Yahudilere açmak isteyen İsrail, geçen yıl Amerika Birleşik Devletleri'nden getirdiği beş düveden birini kurban etmeye hazırlanıyor. Kubbetü's-Sahra'nın yerine üçüncü tapınağı yapma emri veren kızıl inek kehaneti dünyayı ateşe atabilir. İsrail ile Hamas arasındaki çatışmaların başlamasından iki ay önce Amerika Birleşik Devletleri Teksas'tan havalanan bir uçak, İsrail'e indiğinde apronda resmi yetkililer tarafından karşılandı. Tapınak Enstitüsü tarafından satın alınan tamamen kızıl, kusursuz, özürsüz iki yaşını doldurmuş düvelerden bir tanesi, Yahudi inancına göre işgal altındaki Doğu Kudüs'ün Zeytin Dağı bölgesinde Mescid-i Aksa'ya bakan bir arazide kurban edilecek. Kızıl düvenin kurban edilmesini savunan Radikal Tapınak Enstitüsü grubunun ana hedefi, Mescid-i Aksa'nın avlusunda yer alan Kubbetü's-Sahra'nın yerine üçüncü tapınağı inşa etmek. Bu kızıl ineklerin üçüncü tapınağı kurma ayinlerine başlamak için Zeytin Dağı'nda törenle kurban edilerek etlerinin yakılacağı ve kanlarıyla bölgenin arınacağına inanıyorlar. Başını bin dokuz yüz seksen yedi yılında kurulan Tapınak Enstitüsü'nün çektiği Kızıl Düve kampanyasının tüm Orta Doğu'ya dalga dalga yayılacak bir din savaşını alevlendirme ihtimali bulunuyor. Radikal Yahudilerin hedefi son günlerde hem İsrail medyasında hem de uluslararası medyada yer buldu. Amerikan Newsweek dergisi ise Kutsal Savaş, Kızıl İnekler, Gazze ve Dünyanın Sonu başlığıyla bir haber yayınladı. Haberde Kudüs'teki tepeyi dünyanın en kutsal ve ateşli bir şekilde tartışılan yeri olarak tanımladı. Harem-i Şerif'teki eski bir tapınağı yeniden inşa etmek isteyen radikal Yahudilerin evangelik Hristiyanlar tarafından desteklendiği kaydedildi. Ayrıca gelişmenin yalnızca Müslümanlar arasında dehşet uyandırmadığını, birçok Yahudinin yanı sıra Orta Doğu'da barış isteyenlerin de tepkisini çektiğini yazdı.